Meseleye. İYİ Parti'de Koray Aydın ve Yavuz Ağıralioğlu'na yakınlığıyla bilinen Samsun Milletvekili Bedri Yaşar, sahibi olduğu Oğuz Ata Mimarlık Mühendislik firması aracılığıyla Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden yüz yedi milyon yirmi dokuz bin T L'lik ihale alıyor. iki bin yirmi bir yılının Mart ayında. Bu da belgesi. Göstereyim şöyle arkadaşlar.
Sanıyorum arka, onlar da şimdi ekrana verecek.
Tamam, ekranda da yansıtsınlar.
Sen devam et arkadaşlar.
Mevcut milletvekili mi Barış Bey?
Şu an mevcut milletvekili, Samsun milletvekili.
İYİ Parti'nin mevcut milletvekili. Evet.
Bakın. İYİ Parti benim hakkımda bulunduğu suç duyurusunda kim ihale almış? Barış Yarkadaş iftira atıyor diyorlar. İftira kavramını hocam biraz sonra anlatacaktır. Dedikleri tanım iftiraya uymuyor hukuken. Şimdi burada iftira atan kim? İYİ Parti'nin Samsun Milletvekili Bedri Yaşar bu ihaleyi alıyor ve Bedri Bey aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi KİT Komisyonu'nda üye olarak çalışıyor. Yani belediyelerin, kamu kurumlarının, kamu iktisadi teşekküllerinin ihalelerini, harcamalarını, yatırımlarını denetleyen bir makamda. Ama kendisi ta ne zamana kadar, bakın iki bin yirmi bir yılının Mart ayında bu ihaleyi alıyor ve Sayın Yaşar firmada yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmiye kadar yönetim kurulu üyesi, çocukları da bu şirketin ortağı. Bakın. Ve şu belgede de gördüğünüz üzere Bedri Yaşar'ın şirketi yüz yedi milyonluk ihale alıyor.